Sırrı Sakati Cüneyd-i Bağdadi'nin şeyhi, hem dayısı hem şeyhi. Cüneyd diyor ki bir gün bir şey dikkatimi çekti diyor. Günde birkaç defa diyor böyle hafifçe diyor böyle burnunu şey yapıyor, göz ucuyla burnunun ucuna bakıyor diyor. Ben diyor böyle bir tik gibi bir şey gibi zannettim filan. Nihayet günlerce diyor, hep böyle defalarca diyor böyle yapıyor, burnunun ucuna bakıyor filan. Bir gün dedim efendim bu, niye bu hareketi yapıyorsunuz? Diyor döndü gözlerinden yaş akmadı. Cüneyd dedi. Allah'ın günahlarımdan dolayı benim yüzümü kapkara edip etmediğini merak ediyorum, onun için bakıyorum. Yani burnuna bakıp derisinin rengini görüyor. <laughs> Yüzüm her an günahlarımdan dolayı kararacak diye korkuyorum. O yüzden böyle bakıyorum, kararma var mı yok mu benim suratımda, yüzümde günahlarımdan dolayı ceza gördüm mü görmedim mi diyor. Allah bize o ahlakı nasip etsin. Allahu Teala Seyyid Molla Burhaneddin Hazretleri'nin dediği gibi Kuddise Sirruhu diyor ki bu yol muhafıl vücut yoludur. Kendi varlığından sıyrılmak, kendini hiç olarak görmek, kendi varlığını mahvetme yoludur diyor. Allah Teala bizi ondan muvaffak kılsın. En zor şey odur. İnsanın kendini bir hiç olarak görmesi. La şey değil mi? Hiçbir şey olarak görmesidir. Şeyh Alaaddin Kaddesallahu aleyhi diyor, Hazretle bir gün gidiyoruz Kuddise Sirruhu, köye şeye irşada gidiyoruz. Hazret diyor hayvanını durdurdu. Diyor anladım ki ona yaklaşmamı istiyor. Yanaştı. Diyor döndü Alaaddin dedi. Bir insanda dedi zerre-i miskal, yani bir iğnenin ucu kadar kibir ve ucub olursa, kendini beğenme, kendini sevme duygusu olursa vallahi billahi tallahi o Nakşibendi değildir. Gelin işte bu. Seyyid Şeyh Ahmet, Şeyh Ahmed Hazna Kuddise Sirruhu bir gün birkaç hoca toplanmışlar, sohbet ediyorlarmış. Evliyalıktan, velilikten bahsediyorlar. Yani velilik mertebelerinden, veliliğin hallerine falan. Seyyid Şeyh Ahmet o sözün üzerine geliyor o sırada. Gelince susuyorlar Kuddesallahu. Diyor ne konuşuyordunuz mollalar? Diyorlar kurban işte Allah'ın dostu olmak, velilik filan. Velilik, velilik diyor marifet değil diyor. Filan kes filan kes, üç dört kişinin ismini sayıyor. Bunlar hepsi velidir diyor. Asıl marifet diyor Nakşibendi olabilmektir diyor. Onu konuşun, onu olabiliyor musunuz diyor. Nakşibendi olabiliyor musunuz? Onu konuşun. Nakşibendi olabiliyor musunuz? Yani kendinizi aradan çıkarabiliyor musunuz? Kendinizi görmekten vazgeçebiliyor musunuz? Anlatabilirim değil mi? Onu yapabilirseniz Allahu Teala size bütün kapıları açar. Çünkü Cenab-ı Allah kibriya ve azamet benim ridam ve izarımdır. Yani bana ait sıfatlardır diyor Allah. Ululuk, yücelik. Bunlar bana ait sıfatlardır. Kim benim bu sıfatlarımda benimle boy ölçüşmeye kalkarsa onu yüzüstü cehenneme atarım diyor Allahu Teala hadisi kutsi'de. Cenab-ı Allah bizi büyüklerimizden istifade ettirsin.